Bir gülüşü vardır yakar yandırır Resulün cemali ay utandırır Öyle bir sevdaya atar yandırır Özledim Resulü görecek miyim Öyle bir sevdaya atar yandırır Özledim Resulü görecek miyim? <laughs> ağlaya ya bir ömür biter Resulün cemali canıma yeter Yokluğu dünyada bir bitmez keder Özledim Resulü Görecek miyim? Yokluğu dünyada bir bitmez keder Özledim Resulü görecek miyim? Güneşleri alıp sersem önüne Rabbim sade etse gelsem yanına Afet beni deyip düşsem yoluna Özledim Resulü görecek mi? Affet beni i̇nşallah. deyip düşsem yoluna. İnşallah. Özledim Resulü görecek mi?